Günün 3 yaşlı İngiliz, 3 yaşlı İngiliz 400 metrelik çim biraz sonra başlayacak. Biraz sonra başlayacak. Bir numarada Gökgül Ahmet Akçı, bir numarada Gökgül Ahmet Akçı, 3 numarada Serhan Aykut Arıcı, 3 numarada 4 numarada Dorita Akın, 4 numarada 5 numarada Kurban Ekrem Kurt'la, 5 numarada Bourbon Ekrem Kurt'la, 6 numarada 1 7 numarada Astoris Şahin, 7 numarada 8 numarada Lider Lider, 8 numarada Lider Lider Blue Star, 9 numarada Blue Star, 10 numarada Yürüyen ve 10 numarada Yürüyen
Atlar startta
Start verilmesini bekliyorlar. Start verilmesini bekliyorlar.
Hakemin bayrağı kalktı ve hakemin bayrağı kalktı ve start verildi ve yarış başladı. Start verildi ve yarış başladı.
Yarışlar büyük sürprizlerle geçiyor. Bende 5 yarışta 5 var. Bu son yarış. Oymapınar gelirse ki gelecek, kral olacağım, kral!
Altılı Ganyan'ın son ayağı biraz sonra başlayacak sayın yarışseverler. Atlar Starbucks'taki yerlerini aldı ve startın verilmesini bekliyorlar. Start verildi şu anda ve toplu sayılabilecek bir çıkıştan sonra bariyer dibinden Oymapınar numarayı aldı ve önde götürüyor yarışı. Onun hemen sağrısında Bodrum, onun sağrısında da Bahadır, Erbatur ve Arslan Bey müşterek bir at gibi yarışıyorlar. Gerilerde Neslihan, Külhan Bey, Şahçıhan ve Saffet'i görüyor. Saffet bir hayli gerilerde. Oymapınar hala önde, Bodrum onun arkasında, Bahadır Bodrum'un sağrısında ve onun arkasında da Erbatur şeklinde yarışıyorlar. Atlar 1200 metreye girilirken Oymapınar hala önde gidiyor. Bahadır şu anda ikinciliğe girdi, Erbatur üçüncü, Arslan Bey dördüncü, Saffet'in hamle yaparak beşinciliğe girdiğini görüyorum. Evet, şu anda Arslan Bey ve Saffet beraber gidiyorlar. Saffet Arslan Bey'i sıyırdı ve Erbatur'la müşterek koşuyorlar. Oymapınar hala önde. Bodrum arkasında, Bahadır üçüncü at olarak yarışıyor.
Hadi oğlum, hadi Oymapınar, geri kalma oğlum, hadi!
Atlar 1000 metreye yaklaşırken Oymapınar hala önde. Onun arkasında Bodrum, Bahadır'la Saffet şu anda beraber gidiyorlar.
Ayrıl da gel oğlum, hadi Oyma Pınar, hadi yakma beni!
Onların arkasında Erbatur ve Arslan Bey var. Yarış büyük bir mücadele sürüyor sayın yarışseverler.
Bütün servetim ayaklarında, hadi oğlum!
Oymapınar hala başta. Bodrum, onun arkasında Saffet, Bahadır, Erbatur ve Arslan Bey. Son virajda Oymapınar hala önde.
Koş be! Koş ulan, yakma beni, geri kalıyorsun, koş ulan, hadi!
Bodrum arkasında, Saffet şu anda üçüncü at durumunda. Oymapınar hamle yaptı ve aradaki farkı açmaya çalışıyor.
Koş ulan! Koş ulan!
Ama arkalardan Bodrum ve Saffet'in de hamle yaptığını görüyorum. Evet, Oymapınar ve Bodrum. Hemen arkasında Saffet. Oymapınar mı Saffet mi?
Koş be!
Oymapınar mı Saffet mi? Evet, son anlar. Oymapınar önde, Saffet arkada. Saffet'in arkadan bir hamlesi var. Potaya doğru Saffet düşüyor.
Koşsana ulan!
Evet, Saffet birinci, Bodrum üçüncü.
Koş ulan!
Saffet çoktan potayı geçti. Oymapınar 3 boy gerisinde.
Hepsini tutturdum. <laughs>
Yaktın beni Oymapınar.
Halil, bu senin çocuğuna. Tedavi ettir.
Yo, almam.
Alacaksın. Taş atıp yorulmadım. Yarışlarda kazandım. Bu da mahalleli için. Herkes borcunu ödesin. Minibüsü satın aldım. İçinde kim varsa hepsini maaşa bağladım. Şimdi eve gidip bizimkilere gözükeyim.
Ay patlama, geliyorum.
Zehra?
Nerelerdeydin kocacığım?
Zehra! Çekil oradan! Çekil diyorum sana! Çekil oradan! Nerelerdeydin be herif? Ha? Cebinde para kalmayınca döndün değil mi? Hadi defol! Hadi geldiğin yere! Hadi!
Kaynana, hele bir dur.
Aman Allah! Aman Allah'ım, ne bunlar?
Para. Bunun içinde tam 200 milyon lira var. Hepsi de bizim.
Bana fenalık geldi. Bayılacağım. Nereden geldi bunlar? Kim verdi?
Saffet verdi.
Saffet de kim?
At. Yarışta ona oynadım, kazandı.
Baba! Babacığım seni çok özledik.
Ben de sizi çok özledim. Çocuklar, kapının önüne çıkın bakalım ne var. Hı?
Benim canım damadım, gel. Gel, sana yukarıda kendi elimle bir çorba pişireyim de iç hadi.
Ne çorbası? Ben pirzola isterim.
Oo, sen emret, sana ciğerimi kesip yedireyim, gel.
Senin ciğerini kediler yesin be. <laughs>
Hadi Saffet. Hadi Saffet. Saffetciğim. Saffet. Ayrıl da gel. Ayrıl da gel. Saffet.
Ulan bizim karı bizden fazla yarışçı oldu. <laughs>